Sevgili izleyenler, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Sizlere bu hafta İzmir Urla'da Opel Combo lansmanından sesleniyoruz. Kimle birlikte? Yavuz Müftüoğlu ile birlikte. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
İkinci lansmanımız seninle birlikte.
Doğrudur.
İkinci de programımız olacak inşallah.
İnşallah.
Opel Combo ticaretini yeniledi. Bu hafta izleyicilerimize Opel Combo hakkındaki bilgileri aktaracağız. Kısa süreli bir test etme imkanımız olan çok detaylı bilgiler aktaramayacağız. İstanbul testimizde daha detaylı şeyler paylaşacağız ancak bu hafta kısa da olsa bu heyecanı, bu yeni heyecanı tüketiciyle birlikte yaşayacağız.
Daha da yaş
Murat'cığım sen de hoş geldin bu arada. Murat arkanın bu arada vazgeçilmez abi. Arka taraf Murat'tan sorulur bizim programda. Arkadaki konforu izleyicilerimize Murat anlatır. Abi şöyle bir şey var. Opel Combo özellikle güvenlik donanımları çok ses getirecek, biliyor musun?
ön plana çıkıyor zaten.
Standart olarak sunacak.
Kesinlikle.
Aracın en baz donanımıyla, yani paketiyle en üst paketindeki güvenlik donanımları standart olarak sunacak.
Hmm.
Sence bu iddialı hale getirir mi Combo'yu?
Kesinlikle getirir ve hatta çoğu binek otomobilde olmayan özellikler barındırıyor bir ticaride.
Değil mi? Baktığımız zaman sen ilk araca biner binmez kullandığın anda hatta şerit takip sistemi dikkatini çekti, değil mi?
Kes, kesinlikle
Yani Serkan dedim nasıl tutuyor dedin. Bir hafif bir oynama yaptık, şeritten kaydı. Direkt kendini diğer tarafa aldı.
<laughs> ittiriyor, yola alıyor ki.
Bu donanımıyla bir kere ön plana çıkacak tüketiciye, bunu söyleyelim. Bunun dışında şimdi ben her hafta tasarımda başlarım Yavuz abi. Ee, gel beraber tasarımı inceleyelim. Çünkü benim e, hem beğendiğim hem beğenmediğim noktalar var. Özellikle dışarıyı ben e, şöyle bir üstünden geçeyim. Sonra içeriği sana bırakacağım. İçeride nasıl karşıladı Opel seni izleyicilerimize aktarırsın.
Aktaralım.
Sevgili izleyenler, dışarıda Opel Combo. Şimdi Opel Combo aslında tarihine baktığımız zaman A, B, C, D diye bugünlere geldi. Ve e, makyaj görmedi, yenilendi. Kasa komple yenilendi, onu söyleyelim.
Aynen.
Ön yüzde Opel'in son dönemde kullandığı modern tasarımı görüyoruz. Ya bu kendini belli ediyor. İşte kanatlı donanımlar, o kanatlı ızgarası üzerine, yani ortasına yerleştirilmiş Opel'in krom logosu. Bu e, aracında da Combo'da da yerini almış. Güzel modern bir yüz var. Ancak tasarımsal anlamda ben biraz daha köşeli hatlar bekledim. Kaputun kısa mesafeli olması aracı ön tarafta biraz daha e, tasarım anlamında eksiğe itmiş. Ben ön tarafı beğenmedim. Sen ne dersin?
Biraz daha uzun olabilirdi.
Değil mi?
Daha şık gösterirdi.
Kaput kesinlikle daha şık olurdu. Ancak buradaki, yani benim beğenmediğim tasarım yanda ve arkada çok farklı şekilde ilerliyor. Yan profil ve arkaya bayıldım.
Yani ticari sınıfa baktığımız zaman, özellikle bir önceki nesline baktığımız zaman çağ atlamış diyebilirim.
Yandan bakınca agresif bir görüntü sergiliyor zaten.
O bombeler değil mi? Mesela A sütunda, kapı altlarında ve C sütunda böyle içeri göçmüş bombeler var.
Kesinlikle. Aynen öyle. Çamurluk üstü falan çok iyi.
Muhteşem görünüyor. Arkada da mesela stop farları biraz daha ön plana çıkmış. Daha böyle heybetli olmuş. Dikey konumlandırılmış yine.
Modern bir çizgiye kavuştu.
Biraz daha uzamış. Onu da söyleyelim.
Evet.
Bagaj kapağıyla beraber aracın arka tasarımı biraz daha yüksek görünüyor. Yani bu sınıfta ideal bir tasarım var. Ben sadece ön tarafı beğenmedim. O kaputun kısa olması yani bir eksiklik oldu benim gözümde araç için. İçeriye geldik. Sen bu araca benden bir yirmi dakika önce oturdun Yavuz abi.
yirmi dakika.
<laughs> yirmi dakika önce oturdun.
<laughs>
Belki de on beş diyelim hadi. Ee, nasıl karşıladı Combo seni? Yani keyif aldın mı oturur oturmaz? Onu soralım.
Ya o oturduğundaki ilk şey ticari değil de binek bir görüntü var.
Hı hı.
Oturduğunda bir binek konforu sunuyor zaten direkt.
Hı hı.
Zaten direksiyonu Opel Astra'dan, Insignia'dan tanıdığımız direksiyon kesinlikle.
Farkı yok değil mi? Aynı direksiyon.
Görseller öyle.
Kadranlar da gerçekten öyle.
Ve kulakçıklardan vites değiştirme muhabbetleri çok iyi.
Ya F bir, ya ticaride düşünsene, ticari bir araç kullanıyoruz şu an ve sevgili izleyenler.
Kesinlikle. Sportif kullanım şeyi mesajı veriyor, motor gücünü.
Tabii o şuradan manuel aldığımız zaman şanzımanı direkt oradan kulakçıklarla yön verebiliyoruz vitese.
Şey de yapabiliyorsunuz. Hiç almanıza gerek yok. Direkt de kesinlikle geçiyor.
Direkt manuele geçiyor değil mi? O da bir artı. Yani ticari bir araç kullanıyorsunuz ve F bir şanzımanlarında gördüğünüz o kulakçıklar araçta var. Yani gözünü kapatıp binseler belki hani binek araca bindim dersin değil mi? Şu arka tarafı görmesen aynen.
Ya arkaya bakmasanız arkaya arkayı görmeyin, direkt binek. Zaten hedef kitlesi de şey e, çok amaçlı, hem ticari hem binek.
Toplantıda da duyduk. Hedef kitlesi değişmiş, evet.
Tam tam bir Anadolu insana hitap edecek bir model olmuş.
Yine ağırlıklı olarak böyle erkek kitlesini ön plana alsalar da yani işte esnaftı, küçük kobilerdi, o gibi sınıflara hitap etseler de bu aileyi de unutmamışlar yine.
Ki aileyi ön plana çıkarmışlar çünkü zaten saklama alanları olsun, kullanım olsun, U S B girişleri, yani her şey düşünülmüş teknoloji anlamında.
Panoramik tavan var abi.
Kesinlikle
Yani e, şimdi yine böyle övüyormuş gibi oluyor ama yani bir ticaride panoramik tavan var. Çoğu binekte görmüyoruz bunu.
büyük bir artı o.
Ve şurada da bir tane L E D aydınlatma sistemi koymuşlar.
Gece sürüşlerinde
Gene gece sürüşlerinde muhteşem bir aydınlatma. Yani hani biz uzun yol otobüs, otobüslerde gördük bunu ama şimdi şeyde de görüyoruz artık. Combo'da da görüyoruz. Yani mekan olarak dediğin gibi eşya saklama gözleri olarak bu işte panoramik tavan böyle aileyi de böyle unutmamış Combo.
Opel temelini yaşatıyor ve çizgisini kaybetmeden o temel üstünden yeniliklerine devam ediyor.
Yavuz abi bir de e, son dönemde markalar şeyden de kaçınmıyor. Mesela hani bahsettik ya işte direksiyon dedik Astra'da, Insignia'da kullanılıyor. İşte kadranlar o binek araçlarda kullanılıyor. Ticarette de Rifter'da da aynı şey geçerli. İşte iCockpit alınmış komple değil mi? üç bin sekizde gördüğümüz kokpit.
Artık kaliteyle rekabet var.
Değil mi?
Yani ne kadar üstün teknolojiye sahipsen, ne kadar kaliteliysen onunla rekabet etmeye başlıyorlar.
Tabii o farklılıklar vardı işte binek araçlarında kullandıklarını ticarette kullanmazdı markalar. Şimdi onu da görüyoruz. Yani binek aracı neyse iç kokpiti Ticariye de uygulamış.
Aynen.
Combo aynen.
Şu görüntü binekte, çoğu binekte yok örneğin.
Ya ne güzel bir yere dokundun. Ekran dokunması. sekiz inçlik bilgi eğlence ekranı var. İşte buradan navigasyona, multimedya, bir de
E, telefonunuzla istediğinizi yapabiliyorsunuz.
telefon bağlıyorsun. Apple CarPlay ve Android uyumlu.
Aynen.
Yani bütün telefondaki teknoloji, işte navigasyonunu kullanıyorsun, müzik sistemini kullanıyorsun, telefonda mesajlarını görebiliyorsun. İşte e, onun dışında hangi uygulaman varsa telefonda ekran üzerinde birçok uygulamayı görebiliyorsun ve kullanabiliyorsun ekran üzerinde.
Çift bölmeli klima unutmayalım.
Dijital klima, çok güzel bir yere değindin. Yani ticarilerde bak yine görmediğimiz bir donanım. Çift taraflı dijital bir klima var. Abi eller serbest şekilde çalışır. Anahtar sistem, start stop var.
Anahtarsız giriş. Çocuk kilidi önemli.
Çocuk kilidi çok önemli.
Kesinlikle.
Güvenlik, bak bu mesela standart olarak söylüyorum, güvenlik donanımı. Şimdi güvenlik donanımları dedik de neler var araçta? Onun üzerine biraz daha yoğunlaşalım. İzleyici biraz daha bilgi edinsin bu konuda. Şerit takip sisteminden bahsettik. Sen onu zaten biner binmez test ettin.
Evet, direkt dikkatimi çekti. Sinyal vermeden şerit dışına çıkamıyorsunuz direkt. Sizi yola yolda tutuyor.
Kesinlikle tutuyor. Ee, bak çoğu binekte yine görmediğimiz yaya algılama sistemi var abi. Yaya görürse yaya şeridinde araç kendinden frenliyor. Senin o anda algın olduğunu anlarsa fren yapıyor. Bu var. Tabela levha okuma sistemi var abi.
Evet.
Yani e, şehir içi işte elli ile gitmen gerekiyor. Bir de şöyle güzel bir özelliği var. Onu da izleyicilerimize paylaşalım. Cruise kontrolü sabitledin seksene. O an şehir içinde levha okuma, yani hız limiti elli ise, evet, memory tuşuna bastığın zaman iki kere seni o limite çekiyor.
Otomatik düşürüyor.
Böyle güzel bir teknolojisi var. Yani anında hızını düşürüyor ve şehir içi kaçta gitmen gerekirse araç kendini o hıza ayarlıyor.
Hataya mail vermiyor hiç. Seni unutsam bile şey yapıyor, seni yola getiriyor.
Değil mi? Yani hem canına hem cebine, değil mi? Radar işte, yani radarın da bir nevi önüne geçiyor.
Her şeye. <laughs>
Her şeye katkı sağlıyor.
Kesinlikle öyle.
Güvenlik donanımı olarak mesela yüz seksen derece gösteren bir geri görüş kamera sistemi var. Bu da güvenliğe bir artı. Aynı zamanda da e, yokuş kalkış desteği var abi.
Onlar çok iyi. Özellikle kamera sistemi çok önemli. Çünkü ticari anlamda düşündüğünüzde dar bir yere gittiniz, yani çıkmanız gerekiyor.
Hı hı.
O çok kullanışlı bir hale getiriyor.
Şurada iki tane daha tuş görüyorum ben Yavuz abi. Dijital klimanın altında Eco ve E S P tuşu.
Evet.
Bak güvenlik dedik. Burada da güvenlik hala devam ediyor.
Evet.
E S P on off tuşu var. Yani virajlarda işte dengeyi kaybettiğinizde çok süratli değilseniz E S P aracınızı topluyor ve sizi daha güvenli yolculuklara itiyor.
Vitese de geçebiliriz.
Vitese sen abi bahset. Ee, en son Focus'ta konuşmuştuk.
Evet.
Sen vites topuzu aradın. Yani
Allah'tan elektronik el freni yok. O
sonradan biraz toparladık işte, <laughs> mekan açmış bize Focus dedik.
Evet.
Bir beğenmedik sonra.
Bunda da öyle. Geç artık yani olmazsa olmaz olacak gibi görünüyor bu sistem.
Bunlar evet. Bu, bunu çok göreceğiz değil mi? Bu sistemi göreceğiz. sekiz ileri otomatik bir şanzıman bu arada.
sekiz ileri, evet.
Tork konvertörlü bir şanzıman.
E, güzel de bir şanzıman. Ona motor performans köşemize değineceğiz. E, sen biraz daha performansı daha çok kullandın benden. Performansı sen aktarırsın izleyicilerimize. Ticari bir araç değil sonuçta ama motor yelpazesine baktığımız zaman e, güzel veriler duyacak izleyicilerimiz bize.
Yani bunu ticari olarak algılamasak daha mantıklı olacak gibi. Ticari görünümlü binek diyebiliriz.
Yani, yani gerçekten öyle. E, şu an hatta konfor işte bak mesela sessizlik olarak da bakıyorum, böyle yalıtıma da bakıyorum. Öyle ticari şey yok, havası yok değil mi?
Şey,
Sanki bir crossover'da gidiyoruz.
aynen öyle.
Değil mi?
Arkayı hiç görmezseniz öyle zaten.
Crossover arka yani arkasına bakmadığımız zaman bir crossover'da ilerliyormuşuz.
<laughs>
İşte yol görüşümüz de müsait. E, koltuklarımızı da ayarladık mesela. Yolda çok net görüyoruz falan. Yani birçok avantajı var. Saklama gözleri de dediğin gibi çok e, müthiş abi. Hatta senin önünde öyle bir göz var ki.
Fazla kesinlikle. Ticari araç olduğu için faturanızı, adres şeylerini, notlarınızı, her şeyinizi koyabiliyorsunuz.
Değil mi? Çok önemli bir göz orası. Defter, kitap koy oraya. Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle.
İki bölmeli torpidosu var. Hem bak üst taraf açılıyor. Ki burada bir, bir U S B daha görüyoruz.
Alt taraf
Alt tarafta da yeterli bir torpidosu var. Yani eşya gözünden de dediğin gibi kaçınmamış ve yukarıdaki bu aydınlatmanın üstünde de saklama gözleri var.
kaçırılmamış.
Ha, burada da var.
Şuralar çok iyi.
Evet. Ön tarafta da var. Yani birçok saklama gözü var.
Arka tarafta da var. Cepler çok geniş. Kapı cepleri
Yani ticari olarak alınır değil mi? Combo alınır gerçekten.
ticari olarak alınır.
Peki nasılsın abi? Ferah mısın ön tarafta?
Kullanımı çok rahat. Yüksek konumlu olduğu için.
Ya şimdi sözünü kestim. İzleyiciler kameradan da görüyorlar. Aramızdaki mesafede bayağı geniş.
Arada epey mesafemiz var. Arada bir koltukta koyabiliriz. <laughs>
Murat ne dedi kameraman arkadaşımız? Siz niye bu kadar uzaksınız birbirinizden dedi. Kamera açımı ayarlayamıyorum dedi değil mi yani?
Evet.
Çok geniş. Ben arkaya bir döneyim.
Arkaya da.
Arkanın vazgeçilmezi Murat kardeşimize soralım.
Merhabalar.
Murat, merhaba kardeşim.
Merhaba.
Nasılsın arkada? Şimdi yani çok premium bir araçta değiliz. Ticari bir araçtayız. Binek ticari bir araçtayız. Sen arkada nasılsın? Bugün konforlu musun?
Arkada şu anda artılar ve eksiler var. Arkada, e, arka yaşam alanında.
Hı hı.
E, öncelikle baş diz mesafesinden başlayalım.
Hı hı.
Mesela sağ ve sol tarafta oturan insanlar için oldukça büyük, maksimum seviyede bir e, baş mesafesi var. Yaklaşık bir karış baş mesafesi var oturma şeyi, oturduğumuz zaman mesela bir yetmiş beş ve üstü insanlar için çok rahat, rahat bir şekilde oturur.
Rahat bir şekilde oturabilirler.
Orta kısma gelince gene bu aydınlatma panelini görüyoruz. Aydınlatma paneli biraz baş mesafesini azaltıyor ama gene de bir dört parmaklık bir baş mesafesi var.
Aha.
Diz mesafesi de gene yeterli seviyede. Koltuklar şu an bayağı olabildiğince geride, gene bir dört beş parmak, e, diz mesafesi var.
Hı hı.
Onun dışında, e, arka yaşam alanında çok enteresan, çoğu araçta görmediğimiz, hatta yani nadiren bulunan bir evet, koltuk altı, koltuk arkası masa var.
Koltuk arkası masa var değil mi?
Bu çok hoş olmuş, çok kullanışlı.
Kullanışlı oluyor onlar.
Kullanışlı. Uzun yolda kullanışlı olur.
Kesin.
Aynen. Onun dışında koltuklara gelecek olursak koltuklar bana biraz dar geldi ve biraz sert bir sünger yapısı kullanmışlar. Onun dışında arka yaşam alanı gayet oldukça kullanışlı ve geniş diyebiliriz.
Yani eksilerde aslında bir tek koltuklardan bahsettik. Koltuk konforunu sert dedi.
Koltuk, koltuk, evet.
Onun dışında bir eksiklik yok gibi de.
Ön taraf çok daha konforlu arkaya
Rahat. Evet, ön
Şöyle bir şey
nazaran yani.
taraf rahat.
daha ekleyelim. Ee, arka tarafta e, açılır kapanır cam var. Bu bazı araçlarda yok. Ee, sürgülü kapılı araçlarda.
Hı hı.
Bunda açılır kapanır bir...
Kelebek yok. Kelebek cam yok.
Evet.
Normal elektrikli açılabilir cam var diyorsun.
Evet, elektrikli, yer otomatik bir cam var.
Şöyle sevgili izleyenler, e, Murat koltukların sertliğinden bahsetti ama e, sert koltuklar ancak çok kullanışlı. üç tane bebek pusetini yan yana sığdırabiliyorsun.
Evet, çoğu araçta olmayan bir özellikmiş o.
Değil mi? Hatta Çağrı Bey de söyledi bugün.
Dikkatimi çekti. Evet.
E, ben S U V kullanıyorum dedi. Ona rağmen üç tane puseti koyamadım. Bu araçta olması çok enteresan dedi. En önemli konulardan biri de motor özellikleri. Bu araç kaç farklı motorla gelecek? Bu motorun özellikleri nedir? Şöyle yavaş yavaş anlatmaya başlayalım izleyicilerimize. bir onda beş litrelik motor kullanacak bu araçta Opel. İki farklı şanzıman olacak. Hem düz vitesi olacak hem de otomatik vitesi olacak.
Otomatik.
Ancak sadece dizel ünite olacak. Bak bu da ticariye bir artı.
Ya kesin.
Yani dizel olacak. Yakıt cebinizde kalacak. Ve çok iddialı rakamlar var abi. Buyur.
İdeali rakamlar yani dörtlerde oynuyor. Dört küsürlerde ve hele ekonomik modda kullandığınızda bu rakamı daha da sabit tutabiliyorsunuz.
Evet. Özellikle uzun yolda düşüyor. Daha da altı, aşağılara düşüyor.
Evet.
Ortalama karma tüketimde ölçülen veriler dört nokta üç
Ve artı yüz otuz beygir olmasına rağmen
olmasına rağmen. Yani hem düz vitesinde yüz iki beygirlik bir ünite var. Hem de otomatik ünitede işte burada da yüz otuz beygirlik bir ünite var.
evet.
Motor ünitesi. Veriler aynı dört nokta üç.
Çok
Bize dediler ki toplantıda biz bunu tabii ki İstanbul'da daha iyi deneyeceğiz. Ben az önce baktığımda Yavuz abi altı nokta sekizleri gösteriyordu. Biraz tabii devirli kullandık. İşte hani aracın performansını da görmek için. Ama dediğin gibi ekonomik modda kullandığın zaman e, fabrika verileri ortada.
çok daha fark ediyor.
Hakikaten iddialı rakamlar. Sevgili izleyenler, bir de bu motorun yüz otuz beygirlik gücünün yanı sıra bizim otomatik şanzımanla test konumuz üç yüz Newton metre gibi iddialı bir tork gücü var.
Evet.
Bu da hakikaten e, yine işte ticari binekte iddialı rakamlar. üç yüz Newton metre tork güzel rakam.
Olmaz.
yüz seksen beş kilometre gibi de maksimum bir hızı var.
Hız veriyor.
Şimdi e, fiyatlar ve donanımlar tabii ki merak ediliyor.
En çok merak edilen konu o.
Ben şimdi onun e, yanlış bir şey söylemek için, çünkü lansmandayız, çok kısa süreli bir testimiz oldu. Ben şöyle hem izleyicilerimize donanım farklılıklarını, kaç türlü donanım var, e, toplantıda dinlediğimiz verileri söylemek istiyorum.
Bilgileri verelim, evet.
Mesela Enjoy, Excellence ve Ultimate diye üç farklı donanımı olacak, paketi olacak bu aracın.
Fabrik.
Şimdi giriş paketinde çoğu seçenekler var zaten standart olarak.
Standart sunuyor. Teknolojik şeyleri standart sunuyor.
Excellence'da mesela dikkat çeken neler var? Eklenti, onları söyleyeyim. Ee, on altı inç alaşımlı jantlar. Mesela Excellence donanımda geliyor. sekiz inç dokunmatik ekran. Bu donanım Excellence'da, yani ikinci paketinde alabiliyorsun abi. Ee, elektrikli arka camlar, Murat bahsetti. Arka camları e, bu donanımda, yani Excellence donanımda alabiliyorsun. Başka dikkatimi çeken ne var burada? Yağmur sensörü var abi. iki adet U S B ve Bluetooth girişi. Sen dedin hatta benim arabamda yok dedin U S B.
Niye? <laughs>
iki adet U S B ve Bluetooth girişi sunuyor. Ön sis farları, arka park sensörü ve tavan rayları. Üstteki tavan rayları bu pakette.
Standart sunuyor.
Peki en üst donanım olan Ultimate'de neler geliyor? L E D gündüz farları geliyor. Direkt o ön yüzdeki modern görünümü en üst donanımda alabiliyorsunuz. Ee, yüz seksen derece geri görüş kamerası geliyor. Ön arka park sensörleri geliyor. Ee, bununla beraber katlanır arka koltuklar ve panoramik cam tavanda opsiyon olarak sunuyor. Yani en üst donanımda da standart bulamıyorsun.
Stand.
Opsiyon olarak satın alabiliyorsun. Ve direksiyon ısıtma. Onu da unutmayalım. Kışın hakikaten çok kullanışlı oluyor.
Olmazsa olmazlardan.
Ve bunun dışında tabii ki fiyatlar çok önemli. Ee, izleyicilerimiz şimdi fiyatları da merak ediyorlar. Ben yani yine yanlış bir şey söylememek için fiyatları da listemizden bakalım. En alt paketi, en bas paketi bir beş, yüz iki beygirlik düz şanzıman. Liste fiyatı yüz yirmi yedi bin dört yüz lira olacak. Ancak beş bin liralık bir lansman özel fiyat var. Bununla beraber yüz yirmi iki bin dört yüze düşecek.
Anahtar teslim. Evet.
Yani düz vites en baz donanımda alırsanız yüz yirmi iki bin dört yüze alabilirsiniz bu aracı. Yakın bir dönemde, yani kısa bir süre içerisinde. En üst donanım ise Combo Ultimate, yani bir beş yüz otuz beygirlik otomatik şanzımanlı araç ise yüz kırk dört bin dört yüz liradan satacak yine kısa bir süre için. Lansman özel fiyatlar.
Lansman özel.
E, liste fiyatta yüz kırk dokuz bin dört yüz lira olacak. Ne diyorsun abi fiyatlara? Buyur buradan.
Çok zor bir soru sordun.
Yani <laughs> ticari binek, işte bu donanımlar var. Ee, yüz kırk dört bin dokuz yüz.
Başlangıç fiyatı için çok iyi bir fiyat başlangıç için.
Değil mi? Yani
Ve çoğu özellik de zaten barındırıyor. Eğer ço
yeni dönem araçlara baktığımız zaman
çoğu standart zaten, donanım paketleri standart.
evet, bu fiyatlar çok uçuk fiyatlar gibi görünse de
Yani günü, günümüz fiyatlarına bakarsanız fiyatlar uçuk değil aslında. Yani diğer markalara da baktığınızda standart seviyelerde diyebiliriz.
normal. Diyor muyuz? <laughs> Diyor, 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 diyoruz değil mi?
Diyoruz, dedik.
Evet. Abi nasıl performansı? Yani vites geçişleri falan. Şimdi sen hakikaten daha çok kullandın benden.
Vites geçişleri çok iyi. Geçişleri hissetmiyorsunuz. Sadece tek dikkatimi çeken ani hızlanmalarda bir ufak bekleme süresi var ama dip gaz aniden köklediğinizde bir bekleme süresi, aracın da beklememesi aslında yapılmaması gereken bir hareket ama olur ya, ani basmanız gerektiğinde ani bir bekleme süresi var birazcık.
Bu dip gaz yaptığında güç istediğinde değil mi? Hı hı.
Ama vites geçişleri gayet iyi. Hiç vitesin attığını hissetmiyorsunuz. Zaten sekiz ileri.
Hı hı.
Çok iyi yani vites geçişleri sarsmıyor, sarsmıyor hiç, kesinlikle vites geçişleri çok iyi.
Tıkır tıkır işleyen bir şanzıman var. Bu tork konvertörlü şanzımanı ben iddia ediyorum. Ee, yani uzun süredir araç test ediyorum. Yeni nesilde çoğu araçta göreceğiz sekizleri olarak. Ee, çünkü hakikaten çok başarılı bir şanzıman.
Ve çok ekonomik bir motora sahip.
Şu ana kadar sorun da çıkartmadı bu şanzıman abi. Bir, bir, bir sene, bir buçuk senedir falan kullanılıyor bu şanzıman.
Evet.
Ee, sorun da çıkartmayan bir şanzıman. Son olarak da şöyle bir malzeme kalitesini de es geçmeyelim. Çünkü trim sesleri hakikaten çok önemli araçlarda. Ee, hani baktığımız zaman ticari bir araç, sert malzemeler görüyoruz değil mi abi? Yani yumuşak <laughs> malzeme değil mi?
Olması gereken, ticarette olması gereken özelliklere sahip.
Yumuşak malzemelere denk gelmiyoruz ama böyle hani kalite algısı, hani böyle gözle baktığımız zaman da çok da böyle sırıtmıyor.
Sırıtmıyor.
Ben hatta şuraları
Tasarımı çok çok hoş görünüyor. Tasarım anlamında da hoş ve kullanışlı. Şu cepleri falan çok iyi.
çok cep var. Cepler böyle ayrıntılara baktığımız zaman ince ayrıntılara çok güzel yerler var.
Saklama kesinlikle. Anahtar koyma yeri bile var.
Şurayı deri zannettim biliyor musun ben abi? O yüzden dedim hani böyle göz algısına baktığın zaman bak şu üst taraf şurada hani hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
Peugeot üç bin sekizdeki bu üst tasarım, yani şu yapı malzeme kalitesi sert ama görünüm olarak hani yakın. yüzde elli benzerliği var. Şu özellikle şu üst tarafın çok büyük benzerlikleri var. Evet Yavuz abi, İzmir'e geldik. Urla'ya.
İzmir'e geldik.
Opel Combo lansmanında es geçmedik. Bu ara lansmanlar üzerinden gidiyoruz. Çok lansman oluyor.
Evet.
Yeni araçlar çıkıyor. Biz de tabii ki keyifleniyoruz. E, tüketici
Böyle zamanda hareket katıyor. Hem sektöre hem ülkemize hareket katıyor.
çok büyük bir durgunluk vardı ve özellikle son bir aydır hareketlendi sektör.
Kesinlikle. En azından bayilerde yeni bir yenilik insanların dikkatini çekiyor. İnşallah güzel olacak.
İnşallah. İnşallah her şey güzel olacak. E, tabii ki böyle yeni araçlarda hem bizleri keyiflendiriyor hem de tüketici merakla bekliyor e, ve merakla da takip ediyor.
Evet.
Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Bir lansmanın daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. <laughs>
Murat'cığım ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, İzmir Urla'dan Opel Combo lansmanından aktaracaklarımız bu kadar. Ee, eğer programla ilgili kaçırdığınız bir nokta olduysa YouTube'da Otomobil Test sayfamızdan kaçırdığınız yerlerin tekrarını bulabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Haftaya aynı gün ve aynı saatte Cumartesi on dört otuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.